Evet, kendime küskünüm ben. O kelâm-ı kadîme karşı hafızıyım, senelerden beri de namazımı ondan kılıyorum. Ama kendime küskünüm ben. Ona karşı öyle vefalı olunmazdı. Ona karşı bir saat, iki saat uyku yeterdi. Kalkıp sokak sokak dolaşmak gerekirdi. Her kapıyı çalmak gerekirdi. Delice değil, üslubuyla, akıllıca, o insanların hissiyatı hesaba katılarak, ciddi bir empati mülahazasıyla. Küskünüm kendime. Vefasız insan. Keşke hep Kur'an için yaşasaydı. Tahsil ilahe ve ente tuzhiru hubbehu. Hâzâ l'amri fil fi'ali bedi'u. Lev kâne hubbuke sâdikan lâ ta'te. İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Anam olası Rabi Adviye radıyallahu anha elfe merratin. Allah'a isyanla hayatın geçiyor. Bir de Allah sevgisi, Allah alakasından bahsediyorsun. Kendine diyor. Lev kâne hubbuke sâdikan, senin o aşkı alakan sadık olsaydı, le ata'te, İnkiyat eder, bir an onun emirleri dışına çıkmazdın. Zira innel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Seven, sevdiğini öyle bir inkiyat eder ki, Hazreti Üstad'ın ifadesiyle, mümkün olsa aşık, maşukuna şeklen bile, estetik ameliyatla kendini ona benzetmek ister. Ah keşke ben de sevdiğime benzesem. Keşke. Oysaki davranışlarla, hareketlerle, istikametle benzeme gibi kolay bir yol var. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen verzukna ictinabeh. Allahümme a'li kelimetallah ve kelimetel hak ve dinel İslam fi kulli enha'il alem ve istakdimna fi hâze şe'n ve da' lenel vudde beyne ibadike fis-semâi vel ard Vec'alna min ibadikel muhlisin, el muhlasin, el muttakin, el ver'in, el zahidin, el mukarrabin, el radin, el mardiyyin, el safin, el muhibbin, el mahbubin. Amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.